Vay vay vay. Elleri göreyim. Haydi stüdyo, ekran başı, bizde misiniz? Ölesiye bağlanmışım ben sana. Be vicdansız feryadımı duysana. Beni uğrasan da bin bir zarara, senden ayrılmaz bu gönlüm ne çare. Beni uğrasan da gönlüm zarara, senden ayrılmaz bu gönlüm ne çare. Kapat perdeleri kimse görmesin, ellerin başka ellere değmesin. Felek bana düşman olur kıskanır, seni nasıl sevdiğimi bilmesin. Kapat perdeleri kimse görmesin, ellerin başka ellere değmesin. Felek bana düşman olur kıskanır, seni nasıl sevdiğimi bilmesin. Vay! Vay! Çekerim derdini sana gelmesin, yokluğumda yüzün bir an gülmesin. Senden ayrı kalmam bunu bilesin, gülen gözlerimin sebebi sensin. Senden ayrı kalmam bunu bilesin, gülen gözlerimin sebebi sensin.
Kapat perdeleri kimse görmesin. Ellerin başka ellere değmesin. Felek düşman olur bizi kıskanır. Seni nasıl sevdiğimi bilmesin. Kapat perdeleri kimse görmesin. Ellerin başka ellere değmesin. Felek düşman olur bizi kıskanır. Seni nasıl sevdiğimi bilmesin. Kapat perdeleri kimse görmesin. Ellerin başka ellere değmesin. Felek düşman olur beni kıskanır. Seni nasıl sevdiğimi bilmesin. Teşekkür ediyorum.
Yüreğine sağlık, var olasın, sağ olasın, sağ olasın.
Görmesin. Çok teşekkür ediyorum hepinize, alkış eller, dert görmesin.
Hekimoğlu'nu hazırla.
Okey.
Birkaç mesajım var, ondan sonra Hekimoğlu'nu okuyalım.
Hemen.
Çünkü çok istek var. Sevgili Hakkı da yayına girerken Hekimoğlu'nu söylemesen kalkar giderim dedi.
Bana da atmışlar o kadar mesaj.
Yok yok.
Onun için yani Hakkı Çam çok önemli.
Teşekkür ediyoruz tüm sevenlerimize.
Cuma akşamlarında vazgeçilmez bir program var bizim kanalımızda.
Teşekkür ederim.
A'dan Z'ye konuşulamayanları konuştuğu bir program.
Evet.
Yani inanılmaz bir çıkış yapıyor. Ekranları alt üst ediyor, reytingleri. Sevgili Ersin Topçu, yani televizyonculuğa geç başladı ama öyle bir fırladı ki roket gibi maşallah.
İzliyoruz, sürekli izliyoruz. Evet.
Tam gaz gidiyor. Kaçırmayın Cuma akşamları A'dan Z'ye konuşulmayanların konuşulduğu bir program. Özellikle bu Aybastı'daki, Perşembe Yaylası'ndaki süreçte inanılmaz programlar yaptı. Üniversitelerden hocalar getirdi. Ben de burada seyirci olarak izledim. Destekliyoruz. Başarıları daim olsun. Kendisine de her türlü teşekkür ediyoruz. Ayın 16'sında Yalova'da Ordular Günü'nde sevgili Süleyman Birtek Başkanımın da başkanlığında sponsor.